Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Evet kardeşlerim, şimdi de maskeleri bulacağız. Bunu iptal edelim. Şunu aktif yapalım. İlkbahar, kış ve sonbahar maskelerini bulmamız lazım. Bunun için de bunun odalarına gideceğiz. Odalarına gitmek için de hangisinden başlasak? İlkbahardan başlayalım. İlkbahar odası nerede? İlkbahar yapalım. Kışı yapalım. En son sonbaharı yapalım. Burası neydi? Sonbahardı. İlkbahar şurası olabilir. Evet, burası. Şimdi ilkbahar odasına girdik. Buradan düz devam edin. Karşınıza çıkan her şeyi vuracaksınız. Şu notları bir okuyalım. İçeri girmeye çalışıyoruz ama kalın kökler yolu kapatıyor. Patron bu dalların ağaç perileriyle bağlantısı olduğunu söylüyor. Eğer bu yaratıkları kesersek dallar da çekilecek ama göremediğim şeyi kesmek de zor bir şey. Bu tamam. Bir de hangisiydi? Robot sinekler. O neydi? Neyse siktir et, ona da ihtiyacımız yok. Şimdi şunu, bunları kesin. Gideceğimiz yer burası. Pardon, burası değil. Bu farklı bir görevdi. Pardon. Şimdi kestik. Yol açıldı. Devam edin. Bize lazım olan yer kardeşlerim şu kapı. Bu kapıya ama gidemiyoruz. Bakın anahtar istiyor. Anahtarı da bu odadaki boss'u keserek alacağız. Boss'a da ulaşmak için devam edin. Yolunuza çıkanları indirin ki açılsın. Doğanın bütün unsurlarıyla savaşıyorsunuz burada. Buradan devam ediyoruz.
Üstte mi acaba? Aynen üstteymiş. Bunu da vurun. Buradan devam. Boss'umuz da bu zaten. Anahtarı aldık. Buradan. Şimdi o odayı bulacağız. Geldiğimiz yer zaten burası. Buradan açtık. Yok. Burası da değil. Heh, tamam. Anahtarla açtık. İlkbahar maskesi. Şimdi geçelim kış maskesine. Kış maskesi şu tarafta. Kış maskesi için odaya giriş yaptık. Buradan düz devam. Yukarı çıkacağız. Gerçekten muazzam büyüklükte bir yer. Buradan düz devam ediyoruz. Yukarı doğru. İlk başta karışık gibi gelebilir ama sadece yolu takip edin. Geri dönmenize gerek yok. Yolu takip edin yeter. Buradan aşağı atlayın. Korkmayın.
Kış maskesini de burada bulacağız. Buradan yukarı çıkın. Kapıyı açın. Alttan devam ediyoruz. Yukarı çıktık. Buradan şöyle geri dönün. Daha doğrusu işte sağdan bunu astığınızda kış maskesi de burada. Geçelim sonbahar maskesine. Evet kardeşlerim, sıra geldi sonbahar maskesine. Sonbahar maskesi en kolayı diyebilirim. Buradan sonbahar odasına giriş yapıyoruz. Buradan aşağı gene iniyoruz. Geldik mekana gene. Öncelikle şuradan gene geçmemiz gerek. Buradan aşağı ineceğiz. Buradaki tuzakları tetiklememeye dikkat edin. Buradaki mızrak herkese tek atıyor. Bunu açtınız. Maskemiz zaten burada. Şimdi bunları hadi birleştirelim hep beraber. Evet kardeşlerim, bütün maskeleri aldıktan sonra sizden bir demirci ocağına gidip bunları birleştirmenizi isteyecek. Ben Oyuna ilk başladığımız köye geldim. Irmak Koru'ya geldim. Birleştirmenizi istediğinizde... Ah dur. İzin verir misin? Teşekkürler. Sizden Driver'a geleceksiniz ama bakın burada büyük ihtimalle sizde de böyle gözükecek. Bunun sebebi deri şeride ihtiyacınız olması. Yoksa herhangi bir şeyi atlamadınız. Korkmayın. Hemen şundan deri alalım.
Whatever. The finest weapons and armor.
Deri şeridi. Al yirmi yedi tane.
Mm-hmm.
Geldiniz tekrar ocağa. Driver'a geldiniz. Bakın. Driver kış tacının özellikleri. Kuvvet kırk artıyor. Tek elli saldırılar yüzde on beş hasar veriyor. Çift ellilerde aynı şekilde kuvvette yüzde on daha hızlı yenileniyor. Sonbahar tacında efsun artıyor. Yenilenme büyüleri ve yanılsama büyüleri yüzde on beş daha az. Efsun harcıyor ve yüzde on daha az, yüzde on daha hızlı efsun yenileme var. Ben benim şu an üzerimdeki ilkbahar tacı sağlık elli artıyor, hafif zırh on artıyor, ağır zırh on artıyor. Sağlık da yüzde on daha hızlı yenileniyor. Maskelerin özellikleri bu. Yani bunu yaptıktan sonra kayboluyor diye bir şey yok. Değiştirebilirsiniz. Üzerinizde tuttuğunuz sürece diğer maskeleri o Driver maskesiyle birleştirebiliyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır kardeşlerim. Abone değilseniz abone olmanızı ve video bir like çakmanızı rica ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?